Evet sevgili kayakseverler. Yine Erciyes'teyiz. Yine Keven'deyiz. Yine Hisarcık Kapı'dayız dostlar. Tarihlerimiz 30.01.2022'yi gösterirken Keven'den, Keven üst teleferiğinden Tekir'e geçeceğiz. Tekir pistinde kayacağız. Daha doğrusu eve dönüş yapacağız arkadaşlar. Hava bozdu. Bir pazar günü hem yağmur yağmaya başladı hem sis çıktı. Dolayısıyla pistlerin altından da buz çıkmaya başladı. Tadı kaçtı. Her şeyi tadında bırakmak lazım. Dolayısıyla Hisarcık Kapı'daydım. Kaydım, eğlendik. İyi bir vardı, Tevfik vardı. Tevfik bu arada maalesef bir tur kaydı, geri gitti. Önemli bir şey yok. Merak etmeyin, iyi ama kayamadı. Kayabilse iyiydi. Şimdi buraya kadar geldik. Yol burada ilk çatala ayrılır. Sol tarafa gidersek şuraya Tekir'e şeye gideriz. Hisarcık'a geri döneriz. Sağ tarafa gidersek ise Tekir'e bağlanırız arkadaşlar. O yüzden bağlantıları karıştırmamanız gerekir. Evet, burada sadece bir diklik var. O diklik de çok yani bayağı bir genişledi en son yağan karlarla birlikte. Çok da problem değil sevgili kayakseverler. Evet. Bakın Tekir mevkine geldik. Tekir mevkine geldik. Şurada bir küçük mola, benim için mola vakti. Evet, devam edelim. Devam edelim. Tekir her zamanki gibi kalabalık. Normal şartlarda Tekir'e bulaşmıyoruz. Tekir'de kaymıyoruz. Kalabalığın olduğu zamanlarda 15 tatillerde, hafta sonlarında ama şu anda mecburen Tekir'e gitmem gerekiyor. Çünkü otobüs oradan kalkacak. Dolayısıyla bu pisti Kullanıyorum sevgili kayak severler. Dediğim gibi pistlerin tadı kaçtı. Şu kalabalığa bakın ya. Yani kimin eli kimin cebinde, kim kime çarpar, tum tuma kim kime derler ya. Şuna bak, Allah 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 Allah. Allah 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 deyip geçiyorlar. Bak, gelişe bak, duruşa bak, düşene bak. O yüzden buradan tavsiyem uzak durun arkadaşlar. Buradan uzak durun. Aslında çok güzel pisttir. Çok severim ama işte kalabalık. Aması var. Bak. Yani pisti bıçaklamasına dönüyor. Döndükten sonra da hiç sağına soluna bakan yok yani. Hiç sağına soluna bakan yok. Gene diyorum, dangır dangır dangır. Tehlike. Evet. Sona doğru geliyorum. Dönüş için saat başı otobüsler var. Saat başı otobüsüne yetişeceğim. Yanılmıyorsam 2 saat 1.30 2 otobüsüne yetişirim diye tahmin ediyorum. Buradan otobüsler Kayseri ulaşımın kartı var. Kartıyla birlikte 4 lira 20 kuruşa Cumhuriyet Meydanı'na kadar en son getiriyor. Tekir'den alıyor. Cumhuriyet Meydanı'na kadar getiriyor. Allah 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 Allah. Sıraya bak. Sıraya bak ya. Bu sıra beklenir de kayılır mı arkadaş? Çile bülbülüm çile. Evet, en sevmediğim hava derdim ya. Derinlik algısı yok. Derinlik algısı yok. Yani nerede gittiğim belli değil. Çukura mı gideceksin? Bir şeye mi takılacaksın? O yüzden tadı kaçtı. Şeker de atsan daha tatlanmaz kalan. Bizim oralarda öyle derler. Evet. Tekir'e geldik. Tekir'le başlamıştık zaten. Otobüse geldiğimiz için. Yoksa bu taraflara bulaşmıyoruz. Tekir'de başlamıştık. Ve Tekir'de bitiriyoruz sevgili kayakseverler. Peki. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.